Merhaba çocuklar, suda kule deneyini yapacağız. Hazır mısınız? Bunun için yeter gerekli malzemelerimiz bir bardak su, sıvı sabun ve yağ. Biliyorsunuz ki suya attığımız cisimlerde bir yoğunluk oluşuyor ve dibe çöktükçe yoğunlukları artıyor. İlk önce suyumuza sabunumuzu koyacağız. Bakalım sabunun yoğunluğu fazla mı az mı? Beyaz olduğu için çok net görünmüyor çocuklar. Bakın sabunumuz ne oldu? Dibe çöktü. Değil mi? Çoğu dibe çöken her şeyin yoğunluğu arttığı için, yani sabunumuzun yoğunluğu fazla olduğu için dibe çöktü. Peki yağımızın yoğunluğu nasıl acaba? Sıvı yağımızı. Sizce sıvı yağımız da dibe çökecek mi? Bir tahmin edin bakalım. O zaman görmeye hazır mısınız? Bakın, gördünüz mü? Suyumuz, sabun, sıvı yağımızın yoğunluğu az olduğu için ne oldu? Üste kaldı ve bu bir kule oldu. Beyaz sabunlu su ve sıvı yağlı bir kule oluştu çocuklar. Yani bir daha tekrar ediyorum. Farklı cisimler yoğunluklarına göre kabın içerisinde konumlanıyor. Sabun en altta kalırken sıvı yağın konumu en üstte oldu. Neden sabun en altta kaldı? Çünkü yoğunluğu aşağı indikçe arttı ve en altta kaldı. Sıvı yağın yoğunluğu az olduğu için en üstte kaldı. Ve iki haftadır yoğunluklarla ilgili deneyler yapıyoruz çocuklar. Daha iyi pekiştirmeniz için, daha güzel anlamanız için tekrar ediyoruz. Bugünkü fen ve doğa etkinliğimizi, yani dönemin son fen ve doğa etkinliğini de tamamladıktan sonra bir sonraki dönemde görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.